Efendim iyi günler. 12 Nisan Çarşamba günü, mübarek Ramazan gününün son günü, bayram arafesinde sizlere yorumlu yorumdan, radyo, Öncü Radyo ve televizyon ortak yayından selamlar ve sevgiler. Hemen geçtiğimiz günlerde 2 gün önce Düzce Belediyesi ve Gölyaka Belediyesi'nin ortak girişimiyle Efteni Gölü, yani Düzce'de kronikleşmiş Sayın Bakan'ın tabiriyle Efteni Gölü'nün kenarında bulunan Efteni Otel'le ilgili bir gelişme yaşandı. Basından hepimiz okuduk. Burada yıllardır atıl vaziyette duran bir kronik vaka müdahale edildi. Teşhis, tedavi derken buranın hayata geçirilmesi için Düzce Belediyesi ile Gölyaka Belediyesi ortaklaşa güzel bir adım attılar. Bu bölgemizin turizm açısından, sağlık turizmi açısından, tanıtımı açısından ve hepsinden önemlisi atıl duran bir yapının, bir yatırımın, milli servetin insanların hizmetine sunulması açısından fevkaladenin fevkinde bir yatırım adım oldu. Şimdi burada <clears throat> bizi zaman zaman sosyal medyada veya diğer mecralarda eleştiriyorlar Öncü Medya grubunu. Sayın Bakan Faruk Özlü'ye, Sayın Belediye Başkanı'na çok mehdiyeler düzüyorsunuz, çok destek veriyorsunuz, hiç mi eksiği yok, hiç mi yanlışı yok diye bir değerlendirme yapılıyor. Ancak tabii mutlaka bu değerlendirmeleri, bu eleştirileri alıyoruz, başımıza tac ediyoruz. Biz eleştirirken de, siz bizi eleştirirken de ortak hedef memlekete hizmet, memlekete fayda sağlamak. Şimdi evet destekliyoruz. Sayın Özlü'nün yapmış olduğu güzel hizmetleri destekliyoruz. Eleştirmemiz gereken yerlerde de eleştiriyoruz zaten. Fakat burada hani sormuşlar ayıya bu sene armut nasıl olacak? Bol olacak demiş, ballı olacak, sulu olacak. Nereden biliyorsun canım öyle istiyor. Canı siyaseten ve muhalif noktasında canı isteyenlerin istediği kadar eleştirmiyoruz tabii. Çünkü onlar eleştirinin de övgünün de bir sınırı yok. Bu farklı bir kavram. Ancak buradaki ölçümüz şu.
Şimdi hepimiz insanız. İnananlar için geçerli, tabii inanmayanlar için geçerli değil de inananlar için geçerli olan bir ahiret günü var, bir kıyamet günü var. Allah insanları La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyen her kulumu diyor, vaadi var Allah'ın, cennetime koyacağım. Evet, ama burada cennete girecekler, cehenneme girecekler arasında bir ölçü var. Bir ele, yani bir terazi var burada. Bir teraziye insanların sevaplarını, bir teraziye de günahlarını. Ne kadar sevabın varsa, ne kadar hayırlı bir insansan, kendine, inandığın değerlere, Allah'a, kullarına ne kadar faydalıysan o bir tarafa, ne kadar faydasızsan, eksiksen o bir tarafa koyulacak. Şimdi buradaki ölçü buysa efendim, günah ve sevap. İyi kötü demiyor. Herhangi bir ölçü koymuyor. Günahı fazlaysa cehennemde. Günahı azsa, sevabı fazlaysa cennette. Allah bile insanları günahı ve sevabıyla değerlendirdiği noktada insanlar insanları niye eksiğiyle değerlendirsin veya niye fazlasıyla değerlendirsin? Biz yaratıcıdan daha mı iyi biliyoruz? Buradan nereye geleceğim? Buradan gelmek istediğim nokta şu. Sayın Özlü, Düzce'de bir nimet gibi, bir samimiyet gibi, Düzce tarihinde olamayacak meselelere vakıfiyetinden dolayı gerçekten ama gerçekten yaptığı ve yapacağı işlerle fevkaladenin fevkinde bir hizmet anlayışıyla insanlara hizmet ediyor. Biz saat 5'ten sonra 6'dan sonra lak lak eden, sağda solda gezen veya insanlarla diyalog kuran diyelim o zaman. Belediye başkanlarını biliyoruz. Bizde çay içen, oturan, kalkan, o. Bizim de Faruk Özlü'nün çay içmesi, oturması, sohbet etmesi mutlaka güzel bir şey. Ama sabahın saat 10'undan gecenin 12'sine kadar, 11'ine kadar, gece gündüz 24 saatin 16-17 saati çalışan ve Düzce'ye katkı sağlamaya çalışan bir belediye başkanı var. Şimdi çıkaralım Faruk Özlü'yü bu senaryonun içinden. Bir kenara bırakalım. Kimi koyalım buraya? Eleştirdiğiniz Faruk Özlü'yü eleştirirken eksik eleştirdiğimizi düşündüğünüz veya söylediğiniz öncü medya grubunu veya bizim şahsımızı neyse. Bunları çıkaralım bu senaryonun içinden. Bir senaryoya bir Özlü'nün yerine birini koyalım. Belediyenin yolunu bulamazlar bugünkü şartlarda.
Maaş ödeyemezler. Düzce'de merkezinde 3 tane okul yapılıyor. Bunlar dışarıya çıkarılıyor. Çok güzel işlemler yapılıyor. Şimdi ben öncelikle Sayın Özlü'yü, akabinde de bizim eleştirmediğimiz için bizi eleştiren arkadaşlara soruyorum. Kurduğu temaslar, yaptığı iletişimlerle bir okul meydana getiriyor. Bir okul geliyor. Belediye başkanının işi mi bu? Değil. Ama devlet adamlığı ve bakanlıktan edindiği tecrübeler ve etkiyle bu oluşuyor. Peki o medya veya bu sosyal medyada klavye delikanlı yapan arkadaşlar, eleştirenler, eksik görenler, hep eksik bardağın eksik tarafından bakan arkadaşlar. Okullar yapılıyor ya, okul yapılıyor değil mi? Okullar yapılıyor. Bir tane derslik yaptırsanıza. Bir tane derslik. Birine rica edin. Çok bilenler veya iki tane derslik. Veya bir kulübe ya okulun etrafına, yani güvenlik kulübesi. Bunlar yok. Ama bardağın dolu tarafını görmeyip hep boş tarafından, hep eksik araman cihetinde. Arkasında ne var bunun? Siyaset var. Herkes bir taraf olmuş. Sosyalisti, milliyetçisi, işte muhafazakar, herkes bir taraf zaten. Ama bunu sırf ideoloji adına, sırf ego adına, sadece ve sadece egolarımızı tatmin adına eleştirirsek yazık ederiz. O emeğe, o mücadeleye, o iradeye, o memlekete hizmet etme derdine yazık ederiz. Her şeyin bir doğrusu var. Evet, eleştirilecek yönleri yok mu? Kimse kusursuz değil ki. Ha, biz de eleştiriyoruz. Ama bizim bir yolumuz var, bir izimiz var. Bizim medya grubu olarak ve şahsi olarak da bir stratejimiz var. Düzce Belediyesi'nde bir eksik mi var? Evet. Bir yanlış mı var? Evet. Var mıdır? Vardır. Evet. Biz bunu Sayın Özlü veya belediye başkan yardımcılarına, bakınız burada böyle böyle bir eksik var diye önceden bir bilgi veriyoruz. Çözülüyor mu? Çözülen çözülüyor. Çözülmüyorsa, ilgilenilmiyorsa, bilinmiyorsa, fark edilmiyorsa biz bunu o zaman fark ettiriyoruz.
Ama bu eleştiri yapan dostlarımız, arkadaşlarımız, okuyucularımız istiyor ki bunu hiç bildirmeden, hiç anlatmadan, hiçbir diyalog kurmadan haberi yazın. Peki amaç ne? Amaç memlekete faydalı hizmet. Eksik olan bir konuyu, sizin burada eksiğiniz var Sayın Özlü, Sayın Belediye Başkan Yardımcıları, Sayın Bakan dediğiniz zaman bu mesele çözülüyor mu? Çözülüyor. Ha, amaç ne? Üzüm yemek değil. Amaç bağcı dövmek. Burada hemen ideoloji devreye giriyor, siyaset devreye giriyor. Mantık ne? Mantık şu. Bu eksiği biz yakaladık veya bu zaafı, yumuşak noktayı neyse öyle bir dallandıralım, budaklandıralım ki sayısı birden bine kadar çıkacak kişilere etki sağlayalım. Bir daha Doktor Faruk Özlü veya onun düşüncesine veya onun siyasetine oy verilmesin. Ya böyle bir anlayış olmaz ki. İnsanlar göremeyebilir, bilemeyebilir. Onun için ben Efteni Otel başta olmak üzere Düzce'de hakikaten kendi tabiriyle kronikleşmiş bütün vakalarda çözüm üretme noktasında, hızlı çözüm üretme noktasında büyük mücadele veren Sayın Özlü'nün bu kadar iyi niyetinin, bu kadar hizmetinin, bu kadar fedakarlığın ufak tefek, yani küçük şeylerle ölçülmemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani altın da bir madendir, teneke de bir madendir. Birisi gramla tartılır, birisi kiloyla tartılır. Şimdi altın hizmetler varken tenekeden eksikleri altınla nasıl kıyaslarsınız? Tabiri caizse burada bir hakikat var. Hakikat de şu, Düzce'de biz Düzceli olamadık. Hala kavim milliyetçiliği, kavmiyetçilik ölçüsüyle gidiyoruz. Bizim kavmimizdense, bizim milliyetimizdense, bizim toplumumuzdansa, bizimse çok kıymetli. Bizim değilse ne yaparsa yapsın. Ölçü bu. Çilimlerin Topçular Köyü'nden çıkmış ve hayatını devlet iradesinde ve idaresinde mücadele vermiş ve bugün de bütün bu devlet adamlığı, siyaset ve bakanlık noktasında tecrübelerini Düzce için gece gündüz mücadele veren Sayın Özlü. Siz yolunuzda emin adımlarla devam edin. Size devam edin, şunu yapın, bunu yapın demek bizim haddimiz değil ama burada Çok söylemek, çok bağırmak, çok çağırmak dediğiniz gibi tabiri caizse haklı olmak anlamına gelmiyor. Bugün Sayın Özlü'ye Düzce'nin hakikaten kaderini değiştirmek ve mahalli yerel yönetimlerde, mahalli idarelerde yarın Türkiye'de birçok tezlere sebep olacak hizmetler nasip oluyor. Bunları zaman içinde görüyoruz ve göreceğiz de. Ben inanıyorum. Ben Sayın Bakan Özlü'nün Düzce'ye tarihi bir dönüşüm yaşatacağına inanıyorum. Ve aklı selim düşünenler, ideolojik düşünmeyenler, farklı hesaplardan bakmayanlar hepsi bunu aynı düşünüyor. Dedikten sonra biliyorsunuz yarın Allah nasip ederse Ramazan bayramının birinci günü. Ben konuşurken de zorlanıyorum. Biliyorsunuz ciddi bir Covid tedavisinden, hastalığından geçtim. Ve sizden özellikle rica ediyorum. Hani Nasrettin Hoca'ya eşekten düşmüş de hocam ne oldu, ne gittin, nerende ne var, az durun. Hoca kimseye bir şey eşekten demiş, düşen biri varsa bir gelsin. Ben bu tedaviyi görmüş ve şu anda da tedavisi devam eden bir kardeşiniz olarak lütfen ve lütfen bugün Sağlık Bakanlığımızın ve sağlık otoritelerinin, devletimizin aldığı tedbirler ve öngördüğü tavsiyelere kesinlikle uyalım. İnanın, inanın insanın, bir insanoğlunun başına gelebilecek olan en ciddi bir rahatsızlığı yaşıyoruz. Ve kolay kolay da etkisi geçmiyor. Çoluğumuz ve çocuğumuz, sevdiklerimiz için, geleceğimiz için, yarınlar için mümkün mertebe bayramlaşmayalım. Telefonla, mesajla bayramlaşalım. Yakınlaşmayalım. Çok dikkat edelim. Bu kolay kolay insanın bünyesinden atılan bir hastalık değil. Konuşurken nefesi kesen ve yürürken insanları kilometrelerce yürüyen, koşan insanı 40-50 metrede dizinin bağını çözdüren bir rahatsızlık. İnşallah Ramazan bayramı mübarek Arefe gününün yüzü suyu hürmetine Mevla başta Düzce'miz, ülkemiz, milletimiz, devletimiz ve bütün insanlığın bu beladan, bu sıkıntıdan kurtulmasını Allah inşallah bize nasip etsin. Ve bu arada terörist devlet İsrail'in zulmü de inşallah had safhaya çıktı. İnşallah o zulüm, inşallah zulüm tersine dönsün ve Filistin'deki Müslümanlara yapılan, Filistin değil Müslümanlara yapılan zulüm bir gün onların başına bela olsun diyoruz. Ve Milletimizin, Düzce'mizin hayrı için, selameti için bir daha söylüyorum. Lütfen maske, mesafe ve hijyen kurallarına dikkat edelim. Bayramınız mübarek olsun, kutlu olsun. İnşallah önümüzdeki bayramlarda daha sağlıklı, daha huzurlu, daha güzel günlerde buluşmak üzere. Hoşça, dostça kalın.